Evet, bu hafta e, Radyo Agos'ta ne var? E, bu bölümde biraz sonra hemen e, Parin Yakupyan'la e, bir konuğumuz olacak. Otizm çocuklar konusunda e, uzun yıllardır araştırmalar yürütüyor Parin Yakupyan. Özel Çocuklar Eğitim Derneği Başkanı aynı zamanda. E, bu hafta da bir röportajımız vardı Parin Yakupyan'la. E, otizmli ve özel gereksinimli çocukların eğitim hayatında yaşadığı sorunları e, konuştuk Agos'ta. E, bu bölümde de e, Radyo Agos'ta da konuşacağız. Ayrıca eğitim hayatı dışında da yaşamsal sorunlar da var. Bu hafta bir otizmli çocuk hayatını kaybetti bir bakım evinde. İkinci bölümde e, Feriköy Vakfı Başkanı e, Murat Öğer konuğumuz olacak. Patrik Maşalyan, e, Türkiye Ermenileri Patrik Maşalyan zor durumda olan Ermeni okulları için bir model geliştirdi. Himaye modeli, himaye modeli yani onun da detaylarına gireceğiz. Gazetemizin manşetinde var zaten. E, o modeli konuşacağız. E, son bölümde de Pakrat Estukyan'la e, haftalık olan sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Evet, ben şimdi e, çok fazla zaman kaybetmeyelim. E, Parin Yakupyan çünkü e, hattımızda. Günaydın Parin Hanım.
Günaydın, Hayrus.
Parlus, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, çok mersi.
E, sizle e, zaman zaman röportajlar yapıyoruz Agos Gazetesi'nde. Çünkü e, çalıştığınız konu, uğraştığınız konu gerçekten önemli. E, biz de önemsiyoruz bu konuyu gerçekten. E, otizm çocukların, e, özel gereksinimli çocukların eğitim hayatında yaşadığı zorluklar hem Türkiye geneli için tabii bu önemli hem de Ermeni toplumu için bu önemli. E, bu haftaki röportajımızda vurucu bir cümleniz var. Takvim yaprakları değişiyor ama sorunlar değişmiyor e, dediniz.
Evet.
Evet, gerçekten de öyle gözüküyor. E, yakınımızda da otizmli çocuğu olan aileler var. Onların da yaşadıkları sorunları biliyoruz. Onların eğitimi için gerçekten çok büyük bir mücadele vermek gerekiyor. Hangi okullara gidecekler? E, Türkiye'nin içinde böyle, Ermeni toplumu için de böyle. Gittikleri okullarda nasıl bir eğitim alacaklar? Yeterli bir eğitim alabiliyorlar mı? Bunlar var bir taraftan. Bir taraftan özel e, destekler alıyorlar ve onlar da ekonomik kriz nedeniyle birçok aile bundan vazgeçmiş. E, siz röportajınızdan öğreniyoruz bunu da. E, başlayalım o zaman isterseniz. E, otizmli çocuklar ve otizmli çocukların aileleri eğitim e, merkezine alırsak e, ne tür sorunlar yaşıyorlar, öyle başlayalım isterseniz.
Ee, evet, e, Agos'a ve e, Açık Radyo'ya bu konuya e, önem verdikleri için teşekkür ediyorum. Daha önce de ben Agos Radyo'nun, Açık Radyo'nun bu konu, konuda konuğu olmuştum. Şimdi <laughs> evet, cümlenin başında hep sorunlarla başlıyoruz. Çünkü maalesef bizim yakada hep sorunlar var. Hep sorunları konuşuyoruz. E, otizm, biz tanı aldığımızda, benim oğlum da otizm e, tanılı bir çocuk. E, biz iki bin yılında, iki bin iki yılında tanı aldığımızda iki yüz ellide bir e, denilirken bu oran için şu an e, ellide bir, kırk beşte bire inmiş durumda. Yani bir e, salgın gibi artıştan e, bahsediyoruz. E, o sebeple de e, bu konuya kulaklarımızı kapatmak e, Yani her geçen gün artan bu sayıyı ve e, bir şekilde yola koyamazsak ciddi bir toplumsal sorunu aslında e, barındırıyor. E, şimdi otizm tanısı aldıktan itibaren aslında şeyler başlıyor. Yani problemler başlıyor. E, çünkü önce bilmediğimiz bir şeyle tanışıyoruz aile olarak. Bilmiyoruz ne olduğunu. E, sonra hadi biz öğreniyoruz kişisel olarak. E, bundan sonrasında ne yol alacağımızı da belirliyoruz. Çünkü bu işin iki üç boyutu var. Birinci boyutu özel eğitim, birebir eğitim, özel eğitim dediğimiz. E, yani bu hani çocuğunuza coğrafya dersi aldırmak gibi, matematik dersi aldırmak gibi e, hani böyle bir lüks tüketim de değil. Öbürü de yani önemli ama bu hayati. Yani siz, biz otizmli çocuklarımıza aslında yaşamayı öğretiyoruz. Çünkü bu özel gereksinim desteği olmadan bu çocuklar e, diş fırçalamayı, yemek yemeyi, e, toplum içinde var olabilmeyi, konuşabilmeyi, e, en basitinden ayakkabısını bağlanabil-, bağlayabilmeyi e, bilmiyor.
Hı hı.
Biz bunları özel eğitimle öğretiyoruz. Onun için taklit etmeyi özel eğitimde öğretiyoruz. Onun için birinci boyutta, yani ilk tanı aldığınız andan itibaren bu bireysel eğitimlerin e, boyutu var. E, şu an e, devletin vermiş olduğu e, sekiz saat bir özel eğitim hakkı var bu çocuklara. Bu çok son derece yetersiz.
Hı hı.
Yani yurt dışında bu günde sekiz saat olarak veriliyor. E, şu an bizim devletimizde sekiz saat veriliyor.
Hı hı.
Ermeni toplumu olarak bakarsak da böyle bir destek yok. Yani herhangi bir özel eğitim desteği veren e, herhangi bir kurum yok. E, evet, Ermeni okullarımız var, hastanemiz var ama özel gereksinim çocuklara destek eğitimi veren bir kurum yok.
Hı hı.
Ondan sonra bu özel gereksinim parası olan insanlar bunlara özel olarak ulaşabiliyor. Olmayanlar da raporlu olan sekiz saate mecburen gelmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Çocuk biraz öğrenmeye ve toplumda var olmaya başlıyor. Hani bir şeyler öğrenmeye başlıyor. Bu sefer toplumun e, o stigmasıyla karşılaşıyoruz.
Hı.
Dışlayıcı tavrıyla baş-, karşılaşıyoruz. Bu arada okul dönemi geliyor. İşte en büyük sorun okul dönemiyle başlıyor. Çünkü okullar e, bu mikro ve makro, yani hem cemaat okulları, cemaatimizin okulları hem devlet okulları e, özel gereksinim çocukları e, almaya e, taraftar olmuyorlar. E, bu arada şunu da ekleyeyim.
Hı hı.
E, e, otizmli çocuklar için söylüyorum özellikle. Küçük yaşta, erken yaşta e, doğru ve bilimsel bir eğitim aldığında tanının dışına dahi çıkabiliyorlar.
Evet.
Yani tamamen tanısız okula başlayabilen çocuklarımız var.
Hı.
Yani bunu da özellikle belirteyim.
Evet.
Yani bu çocuk küçük yaşta gereken desteği alırsa, başka da bir tanı grubu yoksa e, yaşıtlarıyla beraber okula başlayabiliyor bu çocuklar.
Hı hı.
E, ama eğer tabii gereken eğitimi almazsa veya daha az eğitim alırsa e, okula başladığında sorunlar başlıyor. Bu sefer okullar bu çocukları almak istemiyor. Yani işte Agos gazetesinde geçtiğimiz haftalarda çok güzel bir yazım vardı. Karin Hanım zannediyorum yazmıştı. Bu çocuk lise, evet, lise dönemine gelen bir çocuğumuz okula alınmamıştı.
Evet, Karin Ataoğlu. Hı.
E, hani daha liseye gelmeden ilkokul döneminde alınmıyor. Devlet tarafında, yani e, Türkiye Cumhuriyeti tarafında da devlet okulları bir takım kanunlara tabi oldukları için e, almak zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Aslında bu kanunlar tüm özel okulları falan da kapsıyor ama e, hani o kısımlara çok girmeyeyim, çok uzuyor çünkü konu. E, yani bu noktadan itibaren sürekli bir e, sorunla uğraşmak zorunda kalıyor aile.
Evet.
E, okul konusunda da bu dediğim gibi.
Ee, siz e, durumu tarif ederken bir şey dikkatimi çekti. Ee, önceki yıllarda iki yüz ellide bir oranındaydı otizm çocuk tanılarının oranı dediniz. Sonra ellide bire kadar yükseldi bu dediniz. Ee, yani bu bunun bir e, belirgin bir nedenini e, göre, görebiliyor muyuz?
Hı hı.
Yoksa bu toplumun genel içerisinde olup biten bir eğilim mi? Yani son yıllara özel bir durum mu var? Ee, yoksa otizm tanısını daha artık e, bilimsel olarak koymak e, çoğaldıkça oranla mı yükselmiş oluyor? Ben onu size bir sormak istedim. Bunun, e, yani bu artışın nedeni nasıl görüyorsunuz?
Güzel bir soru, teşekkür ederim. Tabii ki bunun bir e, tanı kriterlerinin çok belirgin olmasıyla da mutlaka ilgisi vardır. Ama şöyle düşünelim, biz geçtiğimiz yıllarda e, ben kendi okulumda hiç otizmli bir çocuk veya çevremde hiç görmedim. Yani o skalaya giren bir çocuk hiç görmedim. Down sendromlu vardı, e, zihin engelli vardı ama otizmli çocuk hiç hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum sizler hatırlıyor musunuz? Ama şu anda hepimizin yakın aile çevresinde dahi artık var.
Evet.
Yani e, biz şu anda bunu sadece tanı kriterlerine bağlayamayız. Çok ciddi bir artış var. Bunun sebebi e, pek çok şeye bağlanıyor. İşte genetik olarak bir mutasyondan bahsediliyor. İşte bu sosyal hayattan kopuş, işte artık eskiden sokaklarda büyüyen çocuklar şimdi apartman dairelerinde televizyonlarla e, büyütülüyor.
Hı hı.
E, işte daha e, küçük çevrelerde büyüyoruz, sosyal çevrelerde büyümüyoruz. Ya bunların da etkisi vardır. E, ama bozulmuş bir şey de var. Yani işte beslenme düzeni bozuldu, hava bozuldu. E, eskisi gibi daha doğal şartlarda değiliz. Bunların hepsi zannediyorum e, otizmi tetikliyor. Ama bu sadece otizm değil. Mesela e, o, e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite de çok ciddi bir artış var. Yani eskiden küçük sınıflarda oturan çocuklar görürken şimdi gidin okullara, okuyan, oturan çocuklar neredeyse hiç göremiyorsunuz.
Hı hı.
Yani e, hani bir hareketlilik gerçekten var çocuklarda ama otizmde de çok ciddi bir artış var.
Hı hı.
Bu arada benim söylediğim yirmi sene öncesi için, yani iki yüz ellide bir.
Evet.
Oysa eskiden mesela binde birlerden bahsediliyor, beş yüzde birlerden bahsediliyor.
Evet.
Yani hani bu yıllar içerisinde de e, bir artış söz konusu. En son elli dörtte birdi üç sene önce. E, bu Amerika Psikiyatri Derneği'nin açıkladığı rakamdır bu arada. Türkiye ile ilgili bir rakam değildir.
Anlıyorum.
E, geçenlerde bir e, uzman kırk beşte birden falan bahsetti.
Evet, evet. Hakikaten ciddi bir rakam bu. Ee, şu da önemli. E, otizmli bir çocuk Aslında doğru bir eğitim aldığında, e, yani özel eğitimini aldığında e, aslında o tanıdan çıkabiliyor e, dediniz. Bunun görülme sıklığı e, böyle bir oran var mı? Yani şunu e, aslında biraz altını çizmek istedim. Otizm çocukların aileleri gerçekten çok sıkıntılar yaşıyorlar. Siz daha iyi biliyorsunuz tabii. Bazen umutsuzluğa kapılıyorlar belki. Ama bu işte, yani bu süreçte hiçbir zaman umutsuzluğa yer yok diye anlıyorum aslında ve e, bununla e, yaşamak ve bunu aşmak da mümkün galiba. Doğru mu anlıyorum ben?
Şimdi şöyle, tabii e, tanının dışına çıkmak derken e, tanının e, yaratmış olduğu e, engelin dışına çıkmaktan bahsediyoruz. Yani toplumda hepimizin farklılıkları var ve biz bugün biliyoruz ki yani otizme rağmen işte doktor olmuş veya e, işte düzen kurmuş insanlar var.
Hı.
İşte Asperger düzeyinde, yüksek fonksiyonlu veya böyle şahsına münhasır dediğimiz insanlar vardır çevremizde.
Hı hı.
Yani bizim burada bahsettiğimiz otizmi e, yenmekten, yenmekten bahsetmiyoruz. Otizmin oluşturmuş olduğu engelden çıkmaktan bahsediyoruz.
Anladım.
Çünkü otizm ilk başladığında çocuklarımız taklit etmeyi, yani akranlarıyla bakarak öğrenmeyi bilmiyor. Biz küçük yaşta bunu öğretirsek zaten bir süre sonra bu çocuk diğer akranlarına yetiştiği zaman gelişimsel olarak artık onlar gibi davranmaya, ha evet tüm farklılıklarına rağmen en azından hayatın içinde var olmaya başlıyor.
Hı hı.
Okul okuyabiliyor, üniversiteye gidebiliyor. Hani bir arkadaşlık ilişkisi geliştirebiliyor.
Hı hı.
Benim oğlum şu an yirmi iki yaşında, liseyi bitirdi. Hani benim oğlum hala otizm tanılı ve tabii benim oğlum e, eğitime beş altı yaşından sonra gerçek eğitime ulaştı ama belki erken yaşta ulaşsaydı şu an çok daha iyi olurdu.
Hı hı.
Ama baktığınız zaman işte evimin ihtiyaçlarını karşı şeye gidiyor, alışverişe gidiyor. İşte şu an ona bir iş şeyi kurduk, işini yapabiliyor.
Hı hı.
Yani pek çok şeyi başarabiliyor.
Hı hı.
Daha iyi durumda otizmliler de var. Garen'den çok daha iyi otizmliler de var. Yani amacımız çocukları erken yaşta tanılamak ve yo- doğru ve yoğun e, bilimsel eğitimle onlara tüm verebileceklerimizi verebilmek. Ha, alamayanlar da oluyor. Çok ağır otizmler de oluyor. Yani otizmin yanında mental sorunları olanlar olabiliyor. Epileptik problemler yaşayanlar olabiliyor. Tabii bunlar daha yavaş ilerliyor bu tip çocuklar. Ama sadece salt otizmde ve zeka problemi de yoksa bu çocuklar topluma karışabiliyor. Biz bunu görüyoruz doğru ve yoğun eğitimle.
Evet, bu çok önemli. Ee, şunu da gözlemliyorum bir taraftan. Yani okullar e, kabul etmek istemiyorlar. Bilhassa bizim toplum için söylüyorum bunu dediğimiz zaman okulların yanı sıra sarıyorum. E, diğer bir de veli, veli direnciyle karşılaşıyor e, galiba değil mi? Yani e, veliler de yani benim çocuğumun sınıfında otizmli birisi e, olmasın diyebiliyorlar.
Evet.
Ne yazık duyuyoruz, kulağımıza geliyor.
Evet.
Bu sanıyorum biraz otizmin ne olduğunu da bilmemelerinden mi kaynaklanıyor?
Evet.
E, yani sanki çocuk ya o sınıfa böyle bir bütün düzeni bozacak birisi mi gelecek gibi anlıyorlar.
E, halbuki böyle değil.
Evet.
E, biraz bu konu üzerine durmak lazım gibi geliyor.
Evet.
Ne dersiniz?
Çok güzel bir soru yine. Çok doğru bir soru. Şimdi evet, farklılıklara her zaman tepkiliyiz. Çünkü ne olduğunu bilmiyoruz. Biz e, tek örnek e, yaşamayı seviyoruz. E, ama artık farklılıkları da her açıdan kabul etmek zorundayız. Bir kere evet, bu bilmemezlikle ilgili bir durum. Yani bilmediği için başına ne geleceğini bilmiyor. İkinci durum da şudur, e, bu, burada çok önemli olan, e, kolaylaştırıcı kişi denilen kanunda bir e, şey var, madde var. Yani biz bu çocukları kaynaştırma eğitimiyle, yani kaynaştırma eğitimi demek akranlarıyla birlikte aynı okulda okuyabilir demek. Çünkü onu da belirtmek lazım.
Hı hı.
Her çocuk kaynaştırma eğitimi alamıyor. Daha ağır çocuklara zaten devlet kaynaştırma eğitimi vermiyor.
Hı hı.
Kaynaştırma eğitimi alan çocuklar zaten nispeten daha iyi olan çocuklar. Kaynaştırma eğitimi olan bir çocuk e, okula başladığında mutlaka yanına kolaylaştırıcı kişi koy, koyabilmek her açıdan çok iyi oluyor.
Hı hı.
Hem çocuğu korumak ve adaptasyonunu sağlamak, hem de diğer çocukların ve öğretmenin daha az yorulmasını sağlamak.
Hı hı.
Bu çok mümkün.
Hı hı.
Yani okullarımız aslında bu tip bir yatırıma, ya stajyer öğrencilerle bile bu işi yapabiliriz. Daha önce ben e, bir dönem kay okuluna vermeye çalışmıştım oğlumu. E, öyle bir dönemimiz var ve almamışlardı.
Hı.
Yani kısa bir dönem gitmişti ve biz yapamayız demişlerdi. Şu anda da değişen bir şey yok. Yani yirmi sene evvel neyse şu anda da aynı. Çünkü bununla ilgili herhangi bir destek veya yatırıma girmek istemiyorlar.
Hı hı.
Şunu söylüyorlar. Bizim okullarımız e, bu çocuklara e, eğitim verme düzeyinde değil. E, e, o düzeye gel, eğit kendini.
Hı.
Ben dernek olarak e, biz mesela daha önce birkaç okula gittik. E, web eğitimi verdik. Bu çocuklara nasıl davranılması gerekiyor öğrettik. Biz bunu herhangi bir karşılık beklemeden yapmaya hazırız hala. E, ama bu konuda biraz herkes taşın altına da elini koyması lazım. Yani çocuğun annesi de bu şeyin altına, taşın altına elini koyacak. Yani ben verdim senin okuluna, ne yaparsan yap değil. Bu bir ekip işbirliği. Özel eğitim desteğiyle, e, aileyle, e, eğitimciyle, okuldaki destek öğretmenle, kolaylaştırıcı kişiyle sağlanacak bir başarı.
Hı hı.
Ve bu yapıldığı zaman da yurt dışında pek çok örneği var. Çok da başarılı bir e, çalışma oluyor. Yani biz liseyi bu şekilde bitirdik Garen'le. Ve biz okuldan ayrılırken herkes bize teşekkür etti. Yani inanılmaz bir hayat dersi verdiniz bize dediler. Çok doğru örnekler de var.
Hı hı.
Neden bunu başaramayalım? Yani bunu başarabilmek mümkün. Ben e, tüm cemaatimizin üst düzey okul yetkililerini, tüm yönetim kuruluna hep bu konuda sesleniyorum. Lütfen farklılıklara kapatmasınlar. Eğer onlar bizim çocuklarımıza e, sistemlerini açarlarsa tabii ki biz de destek olacağız. Tabii ki bir sistem kurulacak. Şu andaki altyapıyla olması ben de kabul ediyorum biraz zor. Ama bugün başlayalım, iki sene sonra mükemmele ulaşalım.
Hı hı.
Yani hani almıyoruz demekle olacak bir iş değil bu.
Hı hı. Evet, almıyoruz demek çözüm değil. Ee, en azından bir yerden başlamak gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, kolaylaştırıcı e, öğretmen, e, doğru mu anlıyorum? Yani normal okulun kendi öğretmenlerinin dışında bir öğretmen sadece işi otizmle veya da özel gereksinimi olan çocuklarla ilgilenmek.
Doğru. Evet.
Ee, yani sabahtan akşama kadar o da okulda olacak, değil mi? Öyle anlıyorum.
Evet. Evet. E, Gölge öğretmeni diyorduk eskiden. Şu an yönetmeliğe kolaylaştırıcı kişi olarak girdi.
Hı hı.
Tamamen yani entegrasyon öğretmeni gibi de diyebiliriz. Enka okullarında bu eskiden mesela vardı.
Hı hı.
E, entegrasyon öğretmeni yani normal gelişen çocuklarla özel gereksinim çocukların bütünleşmesini ve kaynaşmasını sağlayacak. Öğretmenin işini kolaylaştıracak, öğretmenin çocuğu katılmasını sağlayacak. Yani o entegrasyonu sağlayacak olan kişi. Orada da amaç şu, önce birebir e, destek, sonra yavaş yavaş sınıf içerisinde daha uzağa gitmek, sonra yavaş yavaş kapının dışına çıkmak, sonra sınıfın dışı vesaire. Yani burada da kademeli olarak bir uzaklaştırma tabii söz konusu ama öğretmenlerimiz sınıfa maalesef ki birini istemiyorlar.
Anladım.
Bir de şöyle bir durum var, onu da bahsedeyim. Kolaylaştırıcı kişinin e, ödemesini devlet yapmıyor.
Evet.
Yani bunu e, okul, ya okul yapacak, okulların da bütçesi var mıdır buna bilmiyorum.
Hı hı.
Ya da aile yapacak.
Hı hı.
Tabii ki her ailenin de buna bütçesi olmayabiliyor. Bu durumda da devlet diyor ki aile de girebilir kolaylaştırıcı kişi olarak sınıfa. E, yani bu da mümkün.
Hı.
Yani ailenin eğer ekonomik imkanı yoksa, okul herhangi bir destek sağlayamıyorsa, stajyer vesaire sunamıyorsa o zaman aileden de çok tasvip etmiyoruz bir annenin veya babanın sınıfta olmasını ama ehvenişer yani hiç yoktan daha iyi.
Evet. Anladım.
Ee, onun entegrasyonunu sağlayabilir.
Peki sizin çocuğunuz mahsur yoksa sorabilir miyim? Hangi okuldan mezun oldu ve nasıl bir eğitim hayatı oldu?
Ee, tabii ki mahsuru yok. Ee, dört, dördüncü sınıfa kadar e, dört okul değiştirdik biz. Dört ayrı okula gitti Garen. E, bu arada Garen üç yaşında okumuş, beş yaşında yazmış.
Hı hı.
Diğer akranlarından bilişsel olarak da ileride bir çocuktu. E, ama <laughs> farklılıklara diyorum ya, kapalı olduğumuz için e, okul değiştirdik.
Hı hı.
Dört okul. Dördüncü sınıftan itibaren düzenimiz oturdu.
Hı hı.
Ve e, biz e, liseyi Aydın Doğan İletişim ve Meslek Lisesi'nde bitirdik. Çok da iyi bir okuldu Aydın Doğan ve e, şu an grafik tasarımla ilgili bir alanı var.
Hı hı.
Üniversiteye kendi gitmek istemedi Garen.
Hı hı.
E, çünkü dedi ben çok yoruluyorum o seslerden ve benimle insanların uğraşmasından çok yoruluyorum dedi. Ben kendi Instagram hesabımda Garen'le ilgili oldukça hani videolar vesaire paylaşıyorum. Burada da amaç hani umut hep var e, diyebilmek. Artı otizmin e, konuşan sesi. Çünkü Garen kendini çok güzel ifade edebilen bir çocuk. E, otizmi biraz ondan anlamak ve hani otizmde insanda neler yaşıyor onu anlamak açısından Garen'i çok sık paylaşıyorum. Benim Instagram hesabımdan izleyebilirler.
Hı hı.
Ve şu anda Garen Otizm Dükkanı adında bir ona biz Instagram e, platformu kurduk. Orada termos tasarımı yapıyor. Kişiye özel tasarım e, şeyi alıyoruz.
Hı hı.
Sipariş alıyor kendisi. Ve kişiye özel e, termos siparişi yapıyor. Ve bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor.
Anladım. Evet, çok güzel. Ee, son iki üç dakikamız kaldı aslında. Ee, bu hafta bir de tatsız bir haber, üzücü bir haber okuduk e, gazetelerde. Otizmli yirmi yaşındaki bir e, kişi, e, Mehmet Eres, e, bakım evine bırakılmış ve o bakım evinde e, hayatını kaybetmiş. İddialara göre orada kötü muameleye maruz kalmış. E, Böyle durumlar da e, bir taraf Türkiye geneli için söylüyorum. E, ne yazık ki yaşanıyor galiba. E, fakat otizmli çocuğun e, birisinin bakım evine bırakılması için sanıyorum ailesinde ciddi problemler olması gerekiyor ki herhalde bak, e, değil mi bu? Yani bakım evine bırakılacak kadarlık bir otizmden bahsetmiyoruz gibime geliyor.
Tamam, şöyle anlatayım. Çocuklara biz erken yaşta doğru eğitimi vermezsek bu çocuklar yirmi yaşına geldiklerinde gerçekten bazen zapt edilemez hale geliyorlar. Konuşmayı bilmiyor, kendini ifade etmiyor. Tek öğrendiği şey şiddetle bir şeyleri elde etmek veya davranış problemleriyle iletişimi bilmiyor çünkü. Yani ver al demeyi bilmiyor.
Hı hı.
<laughs> Ve doğru da bir e, eğitim almazsa, işte onun için eğitimin öneminden bahsediyorum ya. Yani küçük yaşta doğru eğitimi vereceğiz ki çocuk büyüdüğünde bu duruma gelmesin.
Evet.
Ee, bazen gerçekten ailesi işin içinde olsa bile dayanamaz hale geliyor.
Hı hı.
Çünkü psikiyatri yetmiyor, eğitim yetmiyor, hiçbir şey yetmiyor bu çocuklara.
Hı hı.
Ve mecburen bu çocukları bakım evlerine kapatmak zorunda kalabiliyorlar e, aileler. Yani ailesi olduğu halde bakım evlerine bırakılan çocuklarımız da var. Ama onun dışında bu Mehmet Eres'te anne yok, sadece hala bakıyor.
Hı hı.
Ve e, hala yine bu davranış problemlerinden dolayı zannediyorum on altı yaşında bırakıyor bakım evine.
Hı hı.
Ama otizm çocuklara özel bakım evleri pek yok.
Hı.
Yani var da birkaç tane o devlete bağlı bakım evleri.
Yok.
Bunlar özel bakım evleri. Yani e, devletten e, para alan e, ama maalesef denetimleri yapılmayan ve e, engelli çocuğa hazır olmayan, yani böyle ağır problemi davranış çocuklara hazır olmayan bakım evleri.
Hı hı. Hı.
Tabii bir de şu da var, e, Yetvart Bey, onu da söylemek lazım. Aile öldüğünde çocuk ne yapacak, nerede yaşayacak?
Evet.
Yani ben öldüm, benim eşim öldü, mesela vefat etti. Ailede de kimse yoksa bu kadar ağır durumda bir çocuk, çocuğa kim bakacak? Gene bakım evi. Yani bakım evi her şekilde lazım.
Hı hı.
Yurt dışında yaşam evleri var, bakım evi değil ama bizim maalesef ülkemizde yok.
Hı hı.
E, bu yapıların mutlaka e, düzeltilmesi lazım. Yani baştan önce yoğun eğitimle çocuğu kazanacağız e, ve e, bakım evlerinde bir şekilde denetleyerek doğru e, şekilde hizmet etmesini sağlayacağız.
Evet. Evet, bu da işin önemli bir boyutu. Ee, çok teşekkür ediyorum Parin Yakupyan, e, konuğumuz oldunuz.
Evet.
Özel Çocuklar Eğitim Derneği Başkanı. E, kendisi bir otizm çocuk annesi. E, Garen'e e, başarılar diliyoruz. Hayatta başarılar diliyoruz. Size de e, sabır diliyoruz. Mücadele, yani sadece e, özel değil, bütün çocuklar için çünkü mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Bütün otizmli özel gereksinimli çocuklar için mücadele ediyorsunuz. Ve sizin dediğinizi tekrar edelim. Bizim toplumumuzun okullarına bir çağrıda bulunmak lazım. Bu konuda artık adım atılması gerekiyor.
Evet.
Türkiye için zaten lazım. Bizim toplum için hayli hayli lazım. Ee, çok teşekkür ediyorum tekrar yayına katıldığınız için, e, görüşlerinizi paylaştığınız için. Parin Yakupyan.
Ben teşekkür ediyorum hem size hem Açık Radyo'ya e, bu konuya destek verdiğiniz, sesinize ses olduğunuz için.
Teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum size.
Çok mersi, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, bir